Evet arkadaşlar, Opel'in Crossland aracı. Bu kasa yenilendi değil mi abi?
Evet, yenilendi.
Yani makyaj herhalde şu logonun olduğu çerçeve.
Evet. Panel.
Panelde bir değişim var.
Yenilendi tabii.
Şöyle biraz daha zoom yapalım.
Öyle.
Evet.
Yana doğru gel istersen.
Şöyle yana doğru değişimleri görelim. Crossland Opel'deyiz.
Yazı amblem yeri değişti. Stopların işleri değişti.
Şöyle stopların işleri değişmiş. Renklendirilmiş sanki biraz değil mi abi? Şöyle.
Tamam sen gel.
Bir de içten bir görüntü alalım. Konsoldan.
Koltukların işte spor.
Şöyle önce bir ekranı göstereyim. Hani hiç bilmeyenler için de, belki daha önce Crossland'ı incelemeyenler için. Şimdi koltuklarda mı?
Evet, sportif oldu.
Döşeme.
Döşemeler, diz uzatma.
Evet. Şöyle.
Şu açılabilir. Diz rahatlatma, yolda.
Uzatma. Yolda diz rahatlatma arkadaşlar.
Evet, uzatma. Aynen öyle.
Bu bölüm uzuyor.
Aynen.
Değil mi? Bu bölüm uzuyor.
Evet. İçine şöyle bakabiliriz. Bir de bakabiliriz.
Evet, arka bölümde böyle arkadaşlar.
Rahat. Evet, arka bölüm de rahat oluyor oturanlar için. Bagajı da.
Evet, bagaj hacmine bakalım. Yani geniş sayılabilecek de bir bagajı var.
Tabii, aynen öyle.
Şöyle derinlik olarak da gösterelim. Bir de fiyatına geçelim. Aracın fiyatı. Fiyat bilgilerine de bakalım.
Bu benzinli manuel. Dizel manueller farklı oluyor tabii fiyatlar.
Aha. Bu benzinli manuel değil mi?
Evet, bu benzinli manuel.
239'dan 231'e mi indirimli fiyatı?
Evet, indirimli fiyatı bu şu an.
231 900 TL.
Evet.
Bu araçta ayrıca seramik kaplama, kaput, cam filmi, Uygulaması da yapılmış arkadaşlar.
Filmi, cam filmi,
Yani o da ekstra 2000-2500 lira gibi bir seramik kaplamanın maliyeti var. Öyle söyleyelim. Bu araçta yapılmış.
Evet.
Opel İnan'dayız. Çorlu Opel İnan yetkili plazada bayideyiz.
Plaza. Yeni kasa Corsalarda bunlar.
Onu da bir çok az şöyle bir hani uzaktan o zaman yeni Corsa'ları.
Aynen. Bu araç çok genişledi.
Hı hı.
Hani eski Corsa'larla alakası yok.
Ha, öyle mi?
İçi de çok ferah oldu tabii. Zaten genişlikten anlarsın.
Hı hı.
Eski Corsa küçüktü. Bunların genişledi.
Corsa biraz daha genişlemiş.
Genişlemiş.
Bu araç aynı zamanda satılmış. Onu da gösterelim. Hareketlenme var mı? Nasıl? Şeyde?
Kalmadı. Corsa iki tane kaldı.
İki tane, diğerleri satıldı mı?
Üç tane satıldı. Çok vardı.
Öyle mi? Bak arkadaşlar.
Çok vardı. Satıldı. Üç tane kaldı.
Tekrar gösterelim.
Ya bahçe dolu.
Bu araç da satılmış.
Evet. Bahçe doluydu. Üç tane kaldı.
Bahçede dolu.
Hani mesela şurada 30-40 araba olur her zaman.
Hı hı.
Kalmadı.
Çok yani bir hareketlenme var. Bugün de biliyorsunuzdur bu şeylerde bir
İndirim oranı geldi.
indirim oranı geldi.
İşte onları da bakacaklar. Onlar da daha evet, rahat oldu.
Taksitlenme de var biliyorsunuz artık. Hadi bakalım inşallah otomobil piyasası daha da bir hareketlenir.
Aynen öyle.
Yeni Corsa'yı inceliyoruz bir de. Yani hemen şöyle bir daha bagajını göstereyim. Yani iç hacmi oldukça geniş.
Yeterli.
Yeterli yani, aynen öyle. Bu araç için yeterli bir hacim.
İçini vitesi otomatik vites bu mesela bu.
Evet. Yani Opel dizayn olarak gerçekten her zaman farkını gösteriyor yani.
Yakınlaşabilirsin.
Ben beğeniyorum dizaynını. Burada da iç dizayn. Evet arkadaşlar, yeni Corsa'yı da aslında ben Corsa'yı çekmeyi düşünmüyordum ama iyi oldu. Bunu da göstermiş olduk. Opel İnan Çorlu'dan yani araçlarda da oldukça satılmış. Abi teşekkür ederim verdiğin bilgiler için. Çok sağ ol. Görüşürüz.